Terazi burçlarım, canlarım, güzellerim buradaysa başlayalım. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canım benim. Sizin o zarif ruhunuza, o denge arayan kalbinize özel bir sohbet için toplandık yine.
Hoş geldiniz.
Bu hafta yani 26 Ocak Şubat 2026 haftasının enerjilerini, gökyüzünün fısıltılarını birlikte şöyle keyifli ve içten bir sohbette ele alalım istedik. Bu sohbetimiz baştan sona siz sevgili terazi ve tabii ki yükselen terazi burçları için hazırlandı. Kalbinizin kapılarını aralayın bakalım.
Bu hafta gökyüzünde gerçekten çok özel, çok katmanlı enerjiler var. Sanki hayat size iki farklı hediye paketi sunuyor gibi. Hani bir paketin içinde bu haftaya özel anlık keyifler, kahkahalar, kutlamalar var. Diğer çok daha büyük paketin içinde ise hayatınızda belki de bir kez yaşayacağınız kadar önemli, çok uzun vadeli ve köklü başlangıçların tohumları saklı.
Oo, hem kısa hem uzun vadeli.
Aynen öyle. Bu yüzden bu sohbetimizi sadece bir haftalık yorum olarak değil, aynı zamanda önünüzdeki yaklaşık 13 yıllık yepyeni bir dönemin kapısını aralayan bir rehber gibi dinlemenizi gönülden dileriz.
Ay ne kadar heyecan verici. Hadi o zaman şu gökyüzü haritasını bir açalım, bakalım bu kadar büyük olan olay neymiş? Canlarım, bu hafta öyle sıradan bir hafta değil. 26 Ocak itibarıyla gökyüzünde neredeyse bir neslin bir kez tanıklık edeceği çok derin ve uzun soluklu bir etki başlıyor.
Evet.
Sislerin, hayallerin, ruhsallığın gezegeni Neptün, Koç burcuna geçiyor. Bu öyle her sene olan bir gezegen geçişi değil. Neredeyse bir ömürde bir kez denk gelecek bir döngüden bahsediyoruz.
Aynen öyle.
Bu sizin için adeta tarihi bir an.
Kesinlikle tarihi bir an. Ve bu anın sizin için ne anlama geldiğini biraz derinleştirelim. Neptün'ün Koç burcuna yerleşmesi doğrudan sizin hayat haritanızda ilişkileri, ciddi ortaklıkları, evliliği, yani biz dediğiniz tüm o alanı.
Yani 7. evi.
Tam olarak astrolojide 7. ev olarak bildiğimiz hayat sahnesini baştan aşağıya etkileyecek. Neptün'ün enerjisi sınırları eriten, çözen bir enerjidir. Tıpkı suya atılan bir damla mürekkep gibi girdiği alanı kendi rengine boyar ve sınırları belirsizleştirir. Bu da iki tane çok güçlü potansiyeli aynı anda ortaya çıkarır.
Yani hem madalyonun bir yüzü var hem de diğer yüzü. Tam da terazinin o denge arayan doğasına uygun bir sınav gibi sanki.
Tam olarak öyle. Madalyonun bir yüzünde o hayalini kurduğun ruh eşi bağlantıları, ilahi bir aşk, koşulsuz bir sevgiyle birine bağlanma potansiyeli var.
Vay.
İki ruhun arasındaki egoların, sınırların eridiği masalsı bir birliktelik yaşama ihtimali.
Bu insanı ruhsal olarak inanılmaz derecede büyütebilecek bir deneyim. Ancak Neptün sınırları erittiğinde sadece egoların sınırını değil, gerçeklikle hayalin sınırını da eritir. Madalyonun diğer yüzünde işte bu var. Aldanma, hayal kırıklığı, karşınızdaki insanı olduğundan çok daha farklı, çok daha büyük görme.
Pembe gözlükler yani.
Tam olarak o. Adeta kendi hayallerini ona yansıtarak bir idole dönüştürme riski.
O zaman canım dinleyenler için durumu şöyle bir somutlaştırayım. Bu başlayan 13 yıllık dönemde hem hayatının aşkıyla tanışıp ruhunun diğer yarısını bulma potansiyelin var, hem de yıllar sonra dönüp benim gözüm nasıl bu kadar kör olmuş, bu insanı nasıl bu kadar farklı görmüşüm deme riskin.
Kesinlikle. Maalesef, evet.
Bu kulağa biraz korkutucu geliyor açıkçası. İnsan her yeni tanıştığı kişiye şüpheyle yaklaşmaktan kendini nasıl alıkoyabilir ki bu dönemde?
Çok yerinde bir soru ve cevap şüphede değil, farkındalıkta gizli. Gökyüzü bize paranoyak ol demiyor, kendi merkezin ne kadar sağlam bir bak diyor. Bu dönem başkasında kaybolmamak için önce kendi içinde bütün olmayı öğrenme dönemi.
Önce ben.
Önce sen. Sizi tamamlayacak birini aramak yerine sizin zaten tam olan halinize ilham verecek, ruhsal yolculuğunuzda size eşlik edecek birini hayatınıza davet etme zamanı. İşte bu yüzden bu hafta başlayan her şey bu büyük temanın küçük bir provası gibi olacak. O meşhur terazi dengeni aklından çok kalbinle sezgilerin arasında kurman gerekecek.
Anladım.
Ve tabii ki yükselen teraziler. Sizler bu etkiyi birebir tüm ikili ilişkilerinizde en derinden hissedeceksiniz.
Peki bu devasa hayat boyu sürecek etki bu özel haftaya, bu haftanın günlerine nasıl yansıyor canım?
Size harika bir haberim var. Bu büyük ve biraz da ürkütücü temanın aksine bu hafta yüzünüz gülüyor.
Evet, bu hafta çok keyifli.
Bu haftanın gökyüzü göstergelerine baktığımızda en mutlu, en şanslı burçlardan birinin siz olduğunuzu görüyoruz. Haftanın genel enerjisi kutlama, bir araya gelme, aileyle, arkadaşlarla, sevdiklerinizle omuz omuza verip hayatın tadını çıkarma üzerine kurulu.
Bu pozitifliğin kökeninde duygusal bir tamamlanma ve doyum hissi var. Özellikle kişisel yaşamınızda, ailenizde bir bolluk, bereket ve mutluluk teması hakim. Bu, aile içinde bir kutlama olabilir, belki bir nişan haberi, bir evlilik, bir bebek haberi ya da sadece uzun zamandır görüşemeyen sevdiklerinizle bir araya gelip kahkahalarla dolu bir akşam yemeği.
Ne güzel, yuvanızda, kalbinizin en derinlerinde huzurlu bir şenlik havası esiyor. Sanki uzun süren bir mücadelenin ardından nihayet limana varmışsınız gibi bir his bu.
Gelelim haftanın günlerine.
Pazartesi salı günleri bu güzel huzurlu enerji daha çok ev ve aile ortamına odaklanıyor. Evde bir değişiklik yapma, o meşhur zevkinizle dekorasyonu yenileme, belki duvarın rengini değiştirme veya sadece o güzel evinizde en sevdiğiniz köşede kahvenizi yudumlayıp sakinliğin tadını çıkarma arzusu çok ön planda olabilir.
Hmm.
Evinizin o zarif dokunuşunuza ihtiyacı olabilir canım. Bazen sadece koltukların yerini değiştirmek bile insanın ruhuna nasıl iyi gelir bilirsiniz.
Kesinlikle. Ancak dışarıdaki bu huzur ve şenlik havasına rağmen içeride bir yerlerde kalbinizin en kuytu köşesinde gizli bir hüzün veya tam olarak adını koyamadığınız bir endişe olabilir.
Öyle mi?
Evet, her şey bu kadar yolunda görünürken bile zihninizi meşgul eden ama ya diye başlayan o sessiz fısıltı. Şimdi bir dur ve kendine şunu sor canım. Her şey bu kadar yolunda görünürken kalbinin derinliklerindeki o küçük sızının sebebi ne? Belki de geçmişte yaşadığın bir hayal kırıklığının yorgunluğu ya bu mutluluk da bozulursa korkusu. Bu çok normal.
Aa, evet.
Bunu yaşayan çok terazi var şu anda. Bu, o büyük Neptün geçişinin ruhunuza fısıldadığı ilk endişeler olabilir. Gerçek mi, hayal mi endişesi.
Evet. O iç ses, her şey çok güzel, fazla mı güzel, acaba bir şey olacak mı diye insanın kendi mutluluğunu sabote etmesi. Ne kadar tanıdık bir his. Sanki mutluluğa layık değilmişiz gibi hissettiren o eski kayıtlar.
Aynen.
Demek ki bu hafta o sesi de şefkatle duyup, teşekkür ederim beni korumaya çalıştığın için ama artık güvendeyim.
Tam olarak bu. O sesi susturmak değil, onu anlamak ve dönüştürmek. Hafta ortasına çarşamba ve perşembe günlerine geldiğimizde ise enerji evdeki o içsel muhasebeden çıkıp sosyal hayata ve iş ortamına doğru akıyor.
Oh, ne güzel.
Ve burada da harika haberler var. İş yerinde kutlamalar, kazanılan bir projenin başarısı, harika bir ekip ruhu ve sizi gerçekten destekleyen, alkışlayan bir ortam söz konusu.
Süper.
O meşhur tatlı dilinle, zarafetinle, diplomatik yeteneklerinle herkesi kendine hayran bırakacağın bir dönem. Emeklerin nihayet takdir topluyor. Belki bir terfi ya da prim haberiyle bu başarı taçlanabilir.
Ay ne güzel. Terazi için takdir edilmek, o uyumu yaratabildiğini görmek ne kadar önemlidir. Peki bu işteki başarı, o büyük Neptün döngüsüyle nasıl bir bağlantı kuruyor? Sadece şanslı bir hafta mı yoksa daha derin bir anlamı var mı?
Harika bir soru. Bu sosyal başarı aslında o uzun vadeli Neptün etkisinin küçücük bir ön gösterimi gibi. Bu hafta deneyimlediğiniz şey sadece insanlarla iyi geçinmek değil. Bu sizin yeni gelişen bir yeteneğinizin ilk provası.
İnsanları bir araya getirme, onlara ilham verme, aralarındaki sürtüşmeleri eritip sihirli bir birlik duygusu yaratma gücü.
Vay canına.
Fark edeceksiniz ki siz odaya girdiğinizde gerginlikler azalıyor, insanlar daha yapıcı olmaya başlıyor. Eğer aklında o yaratıcı projeyi hayata geçirmek, belki bir sosyal medya hesabı açıp o eşsiz zevkini, estetik anlayışını paylaşmak varsa, işte bu hafta gökyüzü sana tam zamanı, sahne senin diyor.
Tam zamanı.
İnsanlar senin vizyonuna, o yarattığın büyüye çekilecekler.
Yani bu sadece diplomatik bir yetenek değil, adeta ruhsal bir şifacılığa dönüşüyor. Ne kadar etkileyici. Gelelim hafta sonuna. Cuma, cumartesi, pazar. Spot ışıkları tamamen aşka ve ilişkilere dönüyor canlarım, müjdeler olsun.
Evet.
Özellikle bekar olan teraziler için yeni bir romantizmin kapıları aralanabilir. Hiç beklemedikleri bir anda, belki bir arkadaş ortamında, bir kutlamada ya da bir sanat galerisinde yaşanacak sürpriz bir tanışma kalbinizi pır pır ettirebilir.
Hı hı.
Mevcut ilişkisi olanlar içinse romantizmin ve tutkunun yeniden alevleneceği, birlikte hayaller kurulacak zamanlar.
Kalbinizi aşka sonuna kadar açın, bu harika bir şey. Ama o büyük döngünün uyarısını nazikçe tekrarlamakta fayda var.
Evet, o pembe gözlükler.
Aynen. Hafta başında hissettiğiniz o ya gerçek değilse endişesi, hafta sonunda yeni bir insan formunda karşınıza çıkabilir. Pembe gözlükleri takmak çok cazip gelecektir. Ama ara sıra o gözlükleri çıkarıp karşınızdaki kişiyi gerçekte olduğu gibi görmeye çalışın. Sadece potansiyelini değil, şu anki halini. Bir illüzyona, kendi yarattığınız bir hayale kapılmayın.
Anladım.
Mükemmeli ararken karşınızdaki gerçek ve değerli olanı kaçırma riskine dikkat edin.
Bu hafta Terazi burcunun iç monoloğunu sanki duyuyor gibiyim. Pazartesi evimde çok mutluydum ama içimde bir korku vardı. Çarşamba işte herkes beni alkışladı, kendime güvenim geldi.
Evet, evet.
Şimdi cuma karşıma harika biri çıktı ama içimdeki o ses yine fısıldıyor. Ya yine aldanırsam? Bir yanım hadi akışa bırak diyor, diğer yanım aman dikkat et diyor.
İşte o denge.
İşte o meşhur kararsızlık, o denge arayışı. Bu haftanın en tatlı sınavı bu olacak galiba.
Kesinlikle. Ve bu dengeyi kurarken en büyük yardımcınız bu hafta öne çıkan en güçlü tema olacak. Artık zorlu bir döngünün bittiği ve daha bereketli, daha mutlu bir dönemin başladığı gerçeği.
Oh be.
Omuzlarınızdaki o ağır yükleri, geçmişin hayal kırıklıklarını bırakma zamanı geldi. Mücadele bitti, şimdi kutlama zamanı.
Harika.
Kendinize bu mutluluğu, bu yeni başlangıcı yaşama izni verin.
Oh be, bunu duymak bile omuzlardan bir yük alıyor. Peki bu kadar parlaklık, bu kadar mutluluk dikkat çeker mi?
Hani derler ya, meyve veren ağaç taşlanır diye.
Tam da bu noktaya bir uyarı geliyor gökyüzünden. Dedikodulara ve başkalarının olumsuz enerjilerine karşı dikkatli olun. Sizin bu parlak haliniz, başarınız, mutluluğunuz bazılarını rahatsız edebilir. Arkanızdan konuşanlar, sizi içten içe kıskananlar olabilir. Ama bu sizinle ilgili bir durum değil. Bu onların kendi içlerindeki eksiklikle ilgili. Sizin içinse bu durum, öz değerinizi ve sınırlarınızı test etmek için harika bir fırsat. Dışarıdan gelen o olumsuz sesleri değil, kalbinizin ve sezgilerinizin sesini dinlemenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlayacaksınız.
Anladım.
O sesler sizin dengenizi bozmaya çalıştığında siz kendi merkezinizde ne kadar sağlam kalabiliyorsunuz? İşte sınav bu.
Yani başkalarının dramasına kapılmak yerine kendi huzuruma sahip çıkıyorum. Sınırlarımı zarafetle ama net bir şekilde çiziyorum.
Aynen.
Bu da aslında o 13 yıllık Neptün dönemine bir hazırlık.
Mükemmel bir özet. Haftayı toparlayacak olursak, ailevi huzur, duygusal doyum, sosyal ve mesleki başarı ve en önemlisi ilişkilerde yepyeni, büyülü bir dönemin başlangıcıyla dolu bir hafta sizi bekliyor. Ama tüm bu dışsal olayların merkezinde kalbinizin sesini dinleyerek kendi içsel dengenizi bulma arayışınız var.
Hı hı.
Ve şimdi bu sohbetimizi bitirirken size üzerinde düşüneceğiniz bir soru bırakmak istiyorum. Bu başlayan yeni 13 yıllık ilişki döngüsünde şunu bir düşünün. Ya aradığınız o mükemmel uyum sizi tamamlayan birinde değil de sizin kendinizi daha tam hissetmenize ilham veren, ruhsal olarak sizi büyüten bir bağlantıda saklıysa?
Oo.
Mükemmel bir ayna aramak yerine size okyanusları gösteren bir pencere açan birini bulmak, bu sizin için ne anlama gelirdi?
Ne kadar güzel bir düşünce. Güzelliklerle, zarafetle ve aşkla dolu bir hafta dileriz canlarım. Bu hafta hissettiklerinizi, yaşadığınız o tatlı anları, içsel farkındalıklarınızı bizimle de paylaşın olur mu? Yorumlarınızı, hikayelerinizi merakla bekliyoruz. Kalbinizin o eşsiz dengesini bulmanız dileğiyle, hoşça kalın canım benim.